Sivas'ta oynanan Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Playoff final maçında bin dört yüz altmış bir Trabzon Futbol Kulübü'nü bir sıfır yenerek birinci Lig'e yükselen Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü'nün başarısı kentte sevinç yarattı. Iğdır'da yine Alagöz Holding Iğdır Spor coşkusu yaşandı. Coşkulu kalabalık sokaklara döküldü, kentte bir kez daha tek yürek, tek nabız olan halk, cadde ve sokaklarda mutluluklarını ifade ettiler. Cadde ve sokaklarda tek yürek oldular, bir oldular, sel oldular, haklı gururu doyasıya yaşadılar. Vali Yolu Caddesi'nde, ara sokaklarda ve Zübeyde Hanım Bulvarı'nda meşalelerle, davullarla, halaylarla, bayraklarla muhteşem bir sokak kutlaması yaptılar. Patlayan havai fişeklerle, yüreklerindeki nidayı gökyüzüne haykırdılar. Daha üç sezon önce amatör ligde olan Iğdır Futbol Kulübü, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda üçüncü lige yükseldi. İki sezon, üçüncü ligde kalan Iğdır Futbol Kulübü bu sezon ikinci lige yükseldi ve ikinci sezondaki ilk maçlarında play-off oynadılar ve play-off şampiyonu oldular.
Iğdır halkına hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bundan sonra Süper Lig'de Iğdır Spor'u gören ve büyük destek oluruz.
Tam yedi play-off mücadelesi sonunda, yedisini de kazandılar ve şampiyonluğu sonuna kadar hak ettiler.
Şampiyon olacağız, herkes duysun bu sözü. Destanlar yazacağız, herkes duysun bu sözü. Canıdır toprağına, girdim yeşil bağına. Canıdır toprağına, girdim yeşil bağına. Can türküm yazacağız Iğdır'ın dağlarına. Ala göz yazacağız Iğdır'ın dağlarına. Yeşil Iğdır'ım benim, Iğdır sporum benim. Yeşil Iğdır'ım benim, Iğdır sporum benim. Hiç kimse olmaz sana, yoktur eşim benzerim. Hiç kimse olmaz sana, yoktur eşim benzerim.
Dağları aşacağız, zirveye koşacağız. Dağları aşacağız, zirveye koşacağız. Can Türk ala göz ile destanlar yazacağız.
Balıkesir, Mersin, Samsun'dan Iğdır Spor'a selam. Yeşil,
Beyaz, yeşil, beyaz.
Şampiyon, şampiyon, Lay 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 lay.
Iğdır, Iğdır. Şampiyon olacağız, şampiyon olacağız, şampiyon olacağız, şampiyon olacağız. Yeşil Iğdır'ım benim, Iğdır sporum benim. Yeşil Iğdır'ım benim, Iğdır sporum benim. Hiç kim tay olmaz sana, yoktur eşim benzerim. Hiç kim tay olmaz sana, yoktur eşim benzerim. Dağları aşacağız, zirveye koşacağız. Dağları aşacağız, zirveye koşacağız. Can Türk ala göz ile destanlar yazacağız. Can Türk ala göz ile şampiyon olacağız. Can Türk ala göz ile destanlar yazacağız. Can Türk ala göz ile şampiyon olacağız. Şampiyon olacağız. Şampiyon olacağız. Şampiyon olacağız. Şampiyon olacağız.